Evet. Ciao a tutti. Neden bu müzikle giriş yaptım? Birazdan anlayacaksınız. Çünkü İtalyanca'nın en baba konularından bir tanesi artikeller. Evet, bu yüzden Godfather'la bir giriş yapmayı uygun gördüm. Hemen bakalım bu baba konu nasılmış, nasıl çözümleyeceğiz, nerelerde kullanacağız, bunu inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi artikellere geçiş yapıyoruz. Bugüne kadar çeşitli yerlerde anlattım, inceledik ama bu konuda, yani bu hafta bunu daha detaylı ve bir bütün şeklinde incelemek istiyorum. Artikeller, harfi tarifler Türkçesi, yani her bir kelimede İtalyanca'nın cinsler olduğu için, yani erillik dişillik olduğu için e, biz bunlarla ilgili bilgiyi artikellerinden alıyoruz. Yani harfi tarif. Neden harfi tarif? E, kelimenin ön, ilk harfine göre, ilk harfine göre seçiliyor. Son harfinden hangi cins olduğu anlaşılıyor ve ön harfinden de ilk başlangıç harfine göre de uyumlu bir artikel seçiyoruz. Bakalım bunu hem dil bilgisi ve hem de işlev olarak nerelerde ve nasıl kullanıyoruz? Öncelikle ikiye ayrılır. Determinativi yani belirli artikeller, indeterminativi belirsiz artikeller olmak üzere. Evet, articoli determinativi hangi artikeller var? Sol tarafta görecekleriniz il, lo, le apostrof yani maskile olanlarda üç tane, tekilleri için konuşuyorum. La ve le apostrofta feminiyle olan iki tane artikelim var. Evet, nerelerde gördük bugüne kadar? Che lingue parli? Hangi dilleri konuşuyorsun? Bakalım. Maria, sei spagnola? Maria, İspanyol musun? Sì, sono di Madrid. Evet, Madridliyim. Parli anche il portoghese? Portekizce'de konuşuyor musun? Sì, parlo il portoghese, l'inglese e naturalmente lo spagnolo. Tu che lingue parli, Marco? Io solo l'italiano. Gördüğünüz gibi artikelleri dillerle kullanıyoruz, değil mi? Burada il portoghese, l'inglese ve lo, yani üç tane e, tekil maskeli artikeli gördük. Il, le apostrof ve lo.
Ve burada da l'italiano, L apostrof. Peki bunlar neye göre? Sessiz harfle başlayan maskeli kelimeler il alıyor arkadaşlar. Libro, tavolo, quaderno, quadro, nonno, dente gibi. Fakat bazı sessiz harfler var ki bunlar özel bir gruba giriyor. Bunlar hangileri? Quando la parola comincia, kelime şu kelime e, harflerle başlarsa X, Y, Z, P, S ve S sessiz olacak. Yani çoğunlukla bu. Başka kurallar da var. Fakat ben en çok kullanılanını size söylüyorum. Bakalım. S ve sessiz, spagnolo, sciocco, storico, storia gibi, stadio. Bakın hep S ve sessiz ama önce tabii ki de kuralım eril olması, yani maskeli olması. Zio, zaino, zucchero, Z ile başladığında, studente, yogurt, psicologo. Zaten Y ile sadece çoğunlukla yogurt kelimesini kullanıyoruz. P S ile de Yunanca'dan geçen psikiyatri, psikolog, psikoloji kelimeleri daha çok kullanılıyor. Burada da psicologo, lo alır, yogurt, S ve sessiz studente, Z ile başlayanlar ve S'nin yanında bir sessiz olacak. Ama tabii ki de bunların ön koşulu nedir? Bunlar eril olacak, maskeli olacak. Devam edelim. L apostrofta buradaki lo ya da il sesli harf de düştü. Yani lo'nun o'su düştü. L'ario, l'albergo, l'uomo, l'amico, H harfi okunuyor, dikkat edin. L'hamburger, harem, l'arem gibi, l'albero. Bunlar da sesli harfliyle başladığı için L ve kesme işareti şeklinde yazılıyor. L'ario, l'albergo, l'uomo, l'amico, l'hamburger, l'arem, l'albero şeklinde de okunuyor. Evet, başka nerede gördük artikelleri? Mesleklerde görmüştük. Sono molto stanca, lavoro molto. Çok yorgunum, çok çalışıyorum. Lavoro molto. Che lavoro fai, Maria? Ne iş yapıyorsun Maria? Sono commessa. Tezgahtarım ya da kasiyerim. Lavoro per dodici ore. Çalışıyorum. Ne kadar çalışıyormuş? on iki saat boyunca çalışıyormuş. Oh, molto. Çok. Mi dispiace. Üzgünüm. Io faccio la segretaria. Ben sekreterlik yapıyorum. E lavoro solo otto ore. Ve sadece sekiz saat çalışıyorum. Solo otto ore. Sei fortunata. Şanslısın. Forse cerco un altro lavoro. Belki cercare, aramak, başka bir iş ararım. Evet, gördüğünüz gibi burada da sono commessa, meslek söylerken iki şekilde söylüyoruz demiştik meslekler konusunda.
Tezgahtarım veya kasiyerim derken eğer burada to be yani olmak, essere fiilini kullanmış, sono artikel yok. Ama diğer kişi de sekreterlik anlamında daha böyle genel kullanmak istemiş ve fare fiili, yapmak fiili kullandığı için yanında artikel gerekiyor. Yani meslekleri biz iki şekilde söylüyorduk. Eğer essere olmak fiiliyle söylersem, mesela sono professoressa d'italiano, İtalyanca öğretmeniyim. Ama ben bunu fare yapmak fiiliyle söylersem faccio la professoressa d'italiano. İspa e, İspanyolca dedim. İtalyanca öğretmenliği yapıyorum. Evet, devam edelim. Burada da femminile artikelleri gö- görüyoruz. Dişil artikeller la. Sessiz harfle başlıyorsa burada işimiz biraz daha kolay. Çünkü burada özel baş harfler yani özel sessiz harfler grubumuz yok. La, borsa, scuola, strada, casa, strada, cucina. Ama dikkat etmenizi istediğim bir durum var. Bakın S sessiz var ama strada A ile bitmiş. S sessiz var ama A ile bitmiş. Gördünüz mü? Yani A ile bittikten sonra artık o benim için feminiledir. Sakın buna ilk önce bakıp da A, S harfi ve yanında sessiz harf var. Bu lo'dur demeyelim. Bu çok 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 önemli. Öncelikle ben cinsini son harfinden anlıyorum. A ile, A ile bitmiş. O yüzden bu bir femminile kelimedir. O zaman femminile artikel gerektirir. Sessiz harfle başlıyor. La'dır. Evet, sesli harfle de başladığı zaman A harfi düşecek. L'amica, l'ala, l'isola, l'Italia, l'attrice gibi kullanacağız. Umarım buraya kadar her şey tamamdır. Bunlar bizim hem işlevi nerede kullanıyoruz onu göstermek istedim hem de kuralını. Yani ikisini birbirinden ayırt edemeyiz. Articoli indeterminativi. Yani belirsiz artikeller herhangi bir anlamına geliyor. Un, una, un. Una ve un apostrof femminile için pembe olanlar, maschile için mavi olanları kullanıyoruz. Presentare un amico, bir arkadaşı tanıtırken. Ciao Laura, questo è un mio amico svizzero, Marcus. Merhaba Laura, bu benim bir İsviçreli arkadaşım Marcus. Piacere Marcus, sono Laura. Memnun oldum Marcus, ben Laura. Cosa fai qui? Ne yapıyorsun burada? Lavoro in una scuola. Bir okulda çalışıyorum. Insegno il tedesco. Almanca öğretiyorum. E tu? Io studio la filologia inglese. Ben de İngiliz dili edebiyatı okuyorum, filolojisi okuyorum.
Evet, bakalım un'u daha çok nerelerde kullandık? Questo un mio amico. Birini tanıtırken questo un şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bu benim bir arkadaşım, bu benim bir tanıdığım şeklinde. Ya da nerede çalıştığınızı söylerken de un çok sık kullanılır. Bir okulda çalışıyorum, bir dershanede çalışıyorum, bir eczanede çalışıyorum derken. Evet, işlevini gördük, nerede kullanıldığını gördük ki en çok biz bu şekilde kullanacağız. Ve şimdi dil bilgisi olarak bakalım kuralına. Evet, una yani aynı kural geçerli belirli olanla. Sessiz harf ise una, sesli harf ise un ve kesme işareti kullanıyoruz femminile için. Yani una borsa bir çanta, una scuola bir okul, bir yol, bir kuzen, bir ev gibi herhangi bir anlamına geliyor. Un'amica, un'ala, bir arkadaş, bir kanat, bir ada, un'Italia pek demeyiz de un'attrice bir aktris. Ve nerede kullanılıyor? Cümleler eşliğinde tekrar bir bakalım. Lavoro in una scuola. Bunlar genelde değil mi? E, belirsiz artikeller. Bir okulda çalışıyorum, bir stüdyoda çalışıyorum. Bir telefonum var. Ho un telefono cellulare. Ho una domanda. Bir sorum var. Değil mi? Questa è una mia amica inglese. Bu benim İngiliz bir arkadaşım. Questo è un mio amico. Bu benim bir arkadaşım. Roberto, Romalı, di Roma. Şey, evet, bunlar Ç'ye geçmeden önce yani belirsiz, herhangi bir anlamında kullanılıyor. Şimdi bakalım belirli artikellerden birkaç cümleye bakalım. C'è un libro qui. Burada bir kitap var. Herhangi bir tanımadığımız. Di chi è? Kimin kitabı? È il libro di Anna. Anna'nın kitabı. Evet, burada artık belirtili artikel kullanmak zorundayım. Öncelikle sorduğumda burada bir kitap var. Belirsizdi. Ama artık Anna'nın kitabı olduğu için belirli artikel kullandım. Il libro di Anna. Bu şekillerde artikel, yani belirli durumlarda belirli artikel kullanıyoruz. Mesleklerde kullanıyoruz. Faccio il medico, tabii fare fiiliyle söylersem. Parlo il tedesco. Almanca e, konuşuyorum. Dillerde e, maschile artikel kullanıyoruz belirli yine. Çünkü arada bir fark var. Alman, Almanca. Öğretmen, öğretmenlik yapıyor farkındaysanız. Artikel bir işlev getiriyor o kelimeye. Questo il signor yine e, tanıştırırken kullanıyoruz ama burada bir resmiyet var ve ünvan var. Dikkat edin. Questo il signor Berlotti. Questo è la signora. Questo il professor şeklinde eğer ünvanlarla tanıtıyorsanız da burada daha resmi bir durum varsa da belirli artikel kullanıyoruz.
Evet, ne zaman kullanmayız? Bu da önemli. Ne zaman c'è articolo var? Quando non c'è articolo? Ne zaman yok? Il signor Ponti ha un cane. Signor Ponti'nin bir kedisi var. Onun hakkında konuşuyoruz ve ünvanlarda kullanıyoruz demiştik. Fakat Signor Ponti, come sta? Yani Ponti Bey, nasılsınız? Ona hitap ediyorken artikel kullanmayız. Yani biz ünvanlarla artikeli ne zaman kullanmıyoruz? O kişiye hitap ederken, onunla konuşurken kesinlikle artikel kullanmıyoruz. Ünvan dahi olsa. Parlo l'italiano. İtalyanca konuşuyorum. Yabancı dillerde var ama milliyetlerde yok. Parlo Italia, eh, sono italiano. İtalyanım. İtalyanca ve İtalyanım. Milliyette artikel olmaz, yabancı dilde olur. Faccio la segretaria. Sekreterlik yapıyorum. Meslekleri fare fiiliyle söylersek artikel var. Mesleği essere fiiliyle söylersek sekreterim derken artikel yok. La mia scuola è molto bella. Evet, ileriki konularda göreceğiz. Benim, senin konularında artikel nasıl kullanılıyor? Eğer e, herhangi bir kelime ise la var, artikel var mia'da. Ama bu benim, seninler aile ismi tekil ile kullanılırsa artikel yok. Dediğim gibi ileri konularda göreceğiz. Daha çok karşınıza çıkacak ama bu konunun içerisinde olduğu için yine e, ekledim. Annem, babam, kardeşim derken artikel kullanmıyoruz. Ve arasındaki farka bir göz atalım. Ne oluyor? Ho un gatto, bir kedim var. Herhangi bir kedim derken belirsiz artikel kullanıyoruz. Benim bir kedim var. Ama ne zaman belirli kullanırım? Il gatto ne zaman derim? Il gatto di Laura è simpatico. Laura'nın kedisi. Daha belirledim. Bir isim koydum. Bir ek bilgi verdim. Laura'nın kedisi sempatik. O zaman belirli artikel kullanıyorum. Voglio vivere in una città piccola. Küçük bir şehirde yaşamak istiyorum. Bir şehir belirtti mi size? Adını verdi mi? Hayır. Herhangi bir şehir. Küçük olabilir. Ama herhangi bir anlamı olduğu için in una città dedik. Bir şehirde, küçük bir şehirde yaşamak istiyorum. Ama belirli artikel kullanacaksam mesela aynı tarz bir cümle şehirle. La città dove vivo, benim yaşadığım şehir molto bella, è molto bella, çok güzel. Yaşadığım şehir dediğinizde hangi şehir olduğu anlaşılıyor. Karşınızdaki bunu biliyor veya soruyor, değil mi? Belirli, daha ayrıntılı bir e, bilgi verdiğim için la oldu burası. Yani belirli artikel koydum. Çünkü ayrıntıya girdim. Cerco una farmacia. Ben bir eczane arıyorum. Yani herhangi bir eczane olur. İlaç alacağım. Ama belki bir yeri arıyorsunuz. Cerco, belirli bir yeri arıyorsunuz. Cerco la farmacia Faruk. Faruk eczanesini arıyorum derseniz o zaman una farmacia olmaz, la farmacia olur.
Compro un biglietto. Ben bir bilet alayım. Ne bileti biliyor musunuz? Hayır. Yani bu bir otobüs bileti mi, bu bir konser bileti mi? Bir bilgi yok. Herhangi bir bilet. O zaman belirsiz artikel. Fakat compro il biglietto per il concerto di Eros Ramazzotti olduğunda Eros Ramazzotti konseri için bir bilet alıyorum. Burada o biletin ne için olduğu belli. O yüzden belirli artikel kullanıyorum. Evet, artikel konusu böyleydi. Bir Godfather müziğiyle başladık. Ben de karalar bağlamış şekilde giymişim. Ama umarım sizi aydınlığa açıklamalarımla kavuşturmuşumdur. Statemi bene. Kendinize iyi bakın. Arrivederci.